Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yine çok güzel, hoş bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi arkadaşlar çeyizlik yeleklerde, bluzlerde, çocuk örgülerinde, dilediğiniz bütün örgülerde örebilirsiniz. Modelimi angora bir ip, üç numara bir şişle ördüm. Modelimiz üç düz ilmek, beş ters ilmek, üç düz ilmek olarak ilerliyor. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım. Bir sıra haroşa, bir sırada düz örgü ördüm arkadaşlar. Şimdi modelimize başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane kenar ilmeğim, iki tane ters ilmeğim. İki ilmeğimin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Şişimi doladım. Bir düz ilmek. Şişimi doladım. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. Üç tane ters ilmek. İki ilmeğimin yönünü değiştirdim. İki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. Bir düz ilmek. Tekrar şişimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Üç tane ters ilmek. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Tekrar şişime doladım. Bir düz ilmek. Tekrar şişimi doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İki tane ters ilmek ve kenar ilmeği. Örgümüzün ilk sırasını, modelimizin de ilk kurulumunu yaptık arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İki ilmeğimi düz, beş ilmeğimi ters olarak örüyorum arka yüzünde. üç ilmeğimi düz, beş ilmeğimi de ters olarak.
Ve kenar ilmeğim. Örgümüzün arka yüzünde sıramızı tamamladık. Tekrar ön yüzündeyiz. Modelimizin ikinci sırasındayız. Bir tane kenar ilmeğim, bir tane ters ilmeğim, bir ters, yanındaki bir düz ilmeğim. İlmeklerimin yönünü değiştirdim. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar şişime doladım. Artırma yaptım, bir düz ilmeğim, tekrar artırma yaptım. üç düz ilmeğimi ördüm. Tekrar şişime doladım. Bir düz, bir ters ilmeğimi, ikisini birlikte ördüm. Bir tane ters ilmeğim, tekrar bir ters, bir düz ilmeğimin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Şişimi doladım. üç tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar şişimi doladım. Bir düz, bir ters ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Bir tane ters ilmek, bir ters, bir düz ilmeğimin yönünü değiştirdim. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. üç düz ilmeğimi ördüm. Tekrar şişimi doladım. Bir düz, bir ters ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Bir düz ilmeğim, yedi tane ters ilmeğim, bir düz ilmeğim, yedi tane ters ilmeğim, bir düz ilmeğim, yedi tane ters ilmeğim, bir düz ilmeğim ve kenar ilmeğim.
Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Arka yüzlerini saymıyorum arkadaşlar. Sadece ön yüzünden model uyguladığımız için üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğim. Bir tane şişime doladım. Düz ilmeğim ve artırma yaptığım ilmeğim, ikisini birlikte örüyorum. Bir, iki, üç tane düz ilmeğimi ördüm. Bir düz ve yanındaki artırma yaptığım düz ilmeğim ve yanındaki düz ilmeğim, ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir ters ilmek. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz, yanında artırma yaptığım düz ilmeğim. İkisini birlikte örüyorum. Üç tane düz ilmek örüyorum. İki tane ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir ters ilmeğim, şişimi doluyorum. Düz ilmeğim ve yanında artırma yaptığım ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Üç tane düz ilmek, artırma yaptığım ve yanındaki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir ters ilmek ve kenar ilmeğim. Örgümün yine arka yüzündeyim. Arka yüzünde artırma yaptığım ve bu düz ilmeğim, bir tane düz ilmeğim ve artırma yaptığım ilmeğimi diğer ilmeklerimi ters olarak ördüm. Bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. beş tane ters ilmek, artırma yaptığım bir düz ilmeğim, artırma yaptığım üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. beş ilmek ters, üç ilmek düz olarak arka yüzündeyiz.
Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Ön yüzünde yine kenar ilmeğimi alıyorum. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. Yine iki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. üç düz ilmeğimiz oldu. Tekrar şişimi doluyorum. üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. iki düz ilmeğimi örüyorum. Bir düz ilmek, tekrar iki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. üç ilmeğimiz kaldı. Tekrar şişimi doluyorum. üç ters ilmeğimi ördüm. Tekrar şişimi doladım. iki düz ilmeğimi birlikte ördüm. Bir düz ilmeğim. Tekrar iki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Ve iki ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. üç tane ters ilmeğim, pardon, kenar ilmeğim, üç tane düz ilmeğim, üç tane ters ilmeğim, beş tane düz ilmeğim, üç tane ters ilmeğim. Arka yüzünde de bu sıramızı sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Ve kenar ilmeği. Modelimiz arkadaşlar beş ters ilmek, üç düz ilmek. Yani başlangıçtaki sıramıza döndük. Şimdi ikinci modelimizi uyguluyoruz. Yine arkadaşlar ilk sıradaki gibi kenar ilmeğim, üç ters ilmeğim, iki, bir ters ilmeğim ve bir düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum, bir düz ilmek. Şişimi doluyorum, bir düz, bir ters ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum.
üç tane ters ilmek örüyorum. Yine bir ters, bir düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek, şişimi doluyorum. Bir düz, bir ters ilmek. İkisini birlikte örüyorum. üç tane ters ilmek örüyorum. Yine bir ters, bir düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek, şişimi doluyorum. Bir düz, bir ters ilmeğimi birlikte örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. üç tane ters ilmek, pardon, kenar ilmeğim, iki tane düz ilmeğim ve beş tane ters ilmeğim. üç tane düz ilmeğim, örgümün arka yüzündeyim. beş tane ters ilmeğim. üç tane düz ilmeğim, beş tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğim, bir tane ters ilmeğim, bir ters bir düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Ortada üç tane ilmeğim var. Üçünü örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz bir ters ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane ters ilmek, bir ters bir düz ilmek, yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Üç tane düz ilmek. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz, bir ters ilmek. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters ilmek, bir ters, bir düz ilmek, yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Üç tane düz ilmek. Tekrar şişimi doluyorum. Bir ters, bir düz ilmek, ikisini birlikte örüyorum. Bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bir tane düz ilmeğim, yedi tane ters ilmeğim.
Bir tane düz ilmeğim, yedi tane ters ilmeğim. Bir tane düz ilmeğim, yedi tane ters ilmeğim. Bir tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka sırasını tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimiz belirginleşti artık iyice arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğim. Şişime doluyorum. İki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Üç tane düz ilmek örüyorum. İki tane düz ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir ters ilmek, şişimi doluyorum. İki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Üç tane düz ilmek, iki tane düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir ters ilmek, şişimi doluyorum. İki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Üç düz ilmek, iki düz ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir ters ilmek ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine bir tane ters ilmeğim, beş tane ters ilmeğim, üç tane düz ilmeğim, beş tane ters ilmeğim, üç tane düz ilmeğim, beş tane ters ilmeğim, iki tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümüzün arka yüzünü tamamladık arkadaşlar. Tekrar ön yüzündeyiz. İki tane ters ilmeğim, kenar ilmeğim, iki ters ilmeğim, şişimi doluyorum. İki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmeğim, yine iki tane düz ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum.
üç tane ters ilmeğim, tekrar şişimi doluyorum. iki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz ilmeğim, yine iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç tane ters ilmeğim. Tekrar şişimi doluyorum. iki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz ilmeğim. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde de yine aynı arkadaşlar. üç ters ilmek, beş tane düz ilmek. Örgümün arka yüzündeyim. İkinci modelimizi de tamamladık arkadaşlar. Modelimiz çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler de keyifle örersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.